Evet arkadaşlar. Muhabbet Papağan Kanarya bölümünde ikinci bölümü çekiyoruz. Çok güzel muhabbet kuşları var burada arkadaşlar. Jumbo boylar. Beğeni ve yorumlarınızı kesinlikle eksik etmeyin arkadaşlar. Ne ilginizi çektiyse yorum yapın ya. Hani biz de bir emek gösteriyoruz. Biz de bir şeyler yapıyoruz. Siz de bize destek olmak için en azından bir yorum yapın. Bakın arkadaşlar çok güzel muhabbet kuşları var.
Bunlar herhalde satılmış ki arkaya koymuşlar.
Ayırmış. Sarı dişi mavi olan erkek. Çok güzeller. Kardeşimin emeğine sağlık. Aa papağanlar. Göster bakalım.
Yavru bunlar.
Yeşilimsi. Gel. Şov. Fiyatlardan haberin var mı?
Mustafa abi.
Mustafa abi hayırlı işler. Bu arkadaşı ben tanımam ama.
Mobilya yapıyorlar abi. Akıl, akıl mobilya.
Hiç, hiç tanımam. Hiç tanımam.
İyi, e, çay içmeye davet ediyorum sizi.
Kardeşim hayırlı işler.
Tamam Ali abi. Ali abimiz bizi çay içmeye davet ediyormuş.
Allah razı olsun abim benim. Senin çayın içilir. Güler yüzlü esnafın, cömertin malı yenir. Gel.
Ali abi sürekli videolarımızı sabote <laughs> ediyor.
Seviyor abi.
Tabelasıyla geziyor.
Ne güzel. Arkadaşlar bunları özellikle tek tek gösterelim Ömerciğim.
evet abi.
Ee, kalite kuşlar da görünsün. Mavisi çok güzelmiş bak arkadaki.
Hepsi gayet sağlıklı.
5, 550 liraymış. Hepsi de yavru yumurtaya garantiymiş.
Abi şu çok iyi ya.
Ee, as- abi papağandan büyükler bunlar ya.
Erkek mi o? Erkek değil mi abi o sağdaki?
Sağdaki erkek. Sağdaki.
Abi çok iyi ya. Maşallah.
Bak şu takımı da göster.
Of.
550 lira diyor arkadaşlar. Fiyat bence bence ga- gayet gayet güzel.
O da bize ana şey yaptığı fiyat.
Maşallah.
Maşallah üst. Abi renkler de çok güzel renkler, özel renkler.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Oh.
Gel.
Maşallah.
Erkek yukarıdaki. Dişi al.
Dişi de çıksın yukarıya.
Yo bir dakika lan o da erkeğe benziyor. Bunları takım diye takım diye ayırmış ama
İkisi de erkek.
İkisi de erkek.
yemez.
Takım değil. Erkekleri bir araya koymuş.
İkisi de erkek bunların.
Erkekleri bir araya koymuştur o zaman.
Bunlar go- godoşluk yapar lan böyle.
Yapıyorlar.
Sıkıntılı.
Hadi ben çayları çekiyorum.
Tamam geliyoruz.
Yine bir çay molası herhalde.
Arkadaşlar şurayı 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 çekerken arkadaşlar davet etti. İkram geri çevrilmezmiş. Bir çaylarını içelim.
Kırmamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar kamera arkası. Fedakar kameraman. Dedim o kadar montunu bırakma FERHAT ÖZTÜRK diye. Oo dur.
Arkadaşlar çok soğuk olmaya başladı. Ee, havaya göre artistik olmaz. Nerede kaldık?
Çekim yapacağız diye.
Burayı geçmiştik.
Evet şurada kaldık abi.
Baktık mı bunlara? Tamam. Hazır ticaret var.
Evet.
Suriyeli kardeşlerimizin yerindeyiz. Bak dışarıda Forpus var. Şey, papağan var. Onu göster.
Bizim takım da böyleydi aynı.
Forpuslar.
Hayırlı işler abi. Yeşilde mavilik falan da var abi.
Evet. Sürmeli.
Birazcık değişik evet.
Bu, bu ne abi?
Bu sevda papağanı.
Sevda biraz iri bir sevda ama galiba.
Sevdalar cennetlerden büyük olsun.
Hı hı.
Yakalamaca var koşturmayı izle.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Hayırlı işler abiler. Bak kıpkırmızı kanarya var. Renk mamasını yemiş bak. Mozaiklerden o. Mama yapıyor.
Arkasındaki de çok güzel ama bak.
Tepeli gloster var şurada çok güzel. Şöyle müşteriyi rahatsız etmeden çekelim.
Şu şey güzel, siyah, yeşil beyaz gibi.
Siyah beyaz var Beşiktaş.
O mu Gloucester? Tepeli.
Oo bak gel. Oh maşallah maşallah.
Oo maşallah.
Evet abimize soralım. Bunların ismi ne geçiyor abi?
ايش اسمه هذا؟ جريس؟
Gres.
Gre Gres.
Kanarya, Gres.
Bunlar yalnız orijinal Gres arkadaşlar. Gloster kırması değil.
Fiyatları ne abi?
Bunların takım fiyatı ne abi? 700.
Senin bardak nerede?
700.
Arkadaşlar e, şöyle diyeyim. Papağandan iri bu kanaryalar.
600 bunlar. Takım.
Korpus papağanından iri.
600-700 arası. İriler. Şimdi normal kanaryaların tam iki katı arkadaşlar.
Sevdadan da iri.
Çok çok iyiler.
Evet.
Yani.
Ya.
Gres. Şeyin çok irisi.
Evet.
Gloster'in çok çok irisi.
Yeni yeni kızarmaya başlayanlar var. Bunlar utangaç mı abi?
Evet utandığından kızarmış baksana. Lan ne alakası var? <laughs> Yemiş mamayı kızarmış.
Renk yemini yemiş.
Su bile yapmış bak bayağı. Mamadan kaynaklanıyor. Evet. Evet muhabbet kuşları almışlar. Hayırlı olsun göster. Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol abi.
Bunları mı aldınız abi?
Maşallah çok güzel.
Yok bunlar bizim zaten beyazlar da.
Bakıyor.
Ha bunlar zaten sizin.
Değiştireceğiniz mi?
Ya yanına eş alacağız.
Ha, şimdi beğenecek mi diye deniyorsunuz.
Bu erkek.
Evet ikisi de erkek.
Öbürü de erkek. Alttaki dişi.
Dişi evet alttaki dişi.
Evet erkeklere dişi almış abimiz.
Hayırlısı olsun abi.
Tamam. Burada fazla fiyat sormadık. Müşterisi var zaten. Gel. Bu arada arkadaşlar nereye gitsek müşteri yağmaya başlıyor.
Aa.
Biz ne tarafa gitsek insanlar oraya akmaya başlıyor. Şimdi bu abimizi gezelim bir.
Güzel gösterişli bir yer burası da.
Evet. Abim güzel kafesler yapmış.
Teke düşmüş, ötmeye hazır erkekler.
Hoş bulduk abim. Hayırlı işler.
Hoş bulduk abi.
Oh maşallah.
Bir tane bir dakika al, alıver gitsin.
Gel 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 bak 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 gel.
Oo yeni şekerci dayılar mı doğuyor? <laughs>
Evet.
Ya olsun ya.
İkram ikramımız.
Gönüller bir olsun.
Allah razı olsun.
Sen bizim şekerci Ali abimizi bilir misin abi?
Teşekkür ederim.
Bir tane. Can dostu.
Ali abim güzel.
Pazardaki esnafların birbirini desteklemesi bu şekilde arkadaşlar.
Tabii ki gü- güzel güzel insanlarımız.
Can dostu, can dostu.
Abim hayırlı işler. Böyle kafeslerin fiyatları ne kadar?
Allah razı olsun. Kardeşim bak şöyle bak açıklan açılmış şekilde 100 lira, 75 lira, 50 lira bu bir grup olarak
Büyük. Heh.
Bedava.
şey yapıyor.
Vallahi bedava ya. Kaç kaç sene önceki fiyatlar hala duruyor ya.
Yemin ederim bedava.
Ya duruyor da şimdi
Ben bunu 75 liraya arkadaşlar çok uzun zaman önce satıyordum. Öyle söyleyeyim.
Ayrıca abi pet shoplarda şuna 100 lira diyorlar.
sağ ol kardeş. Aynen.
Siz bunu 100 liraya veriyorsunuz ki bunun içinde 10 tane muhabbet sığar değil mi abi?
Sığar ama onun adam gibi iki tane adam gibi olur.
Yaşamaz.
İki tanesi adam gibi.
Villa olur. İki tane ev villa olur o.
Oo papağanlara bak.
<laughs> Oo sultanlar.
Şuradan göster.
Maşallah.
Ne bağırıyorsun kanka ya?
Ne oldu? Kızma bize. Burada
Sultanın fiyatı ne kadar abi? Bağıran erkeğin.
Dişi o da dişi erkek değil o.
Dişi mi o?
Dişi. 4 400 lira olur.
Arkadan görüyorum. Fiyat uygun arkadaşlar. Maşallah abim. Gayet güzel. Muhabbetlerin fiyatları nasıl?
Muhabbetler 100 liraya 80 liraya iki boyu var. Takım var 250. Garanti.
Evet bir tane de
Pakistan'ımız var bir tane.
benim favorim Pakistan. Gerdanlı mavisini çok severim ama yeşili de efsane duruyor. Çok asil duruyor arkadaşlar.
bunun fiyatı nedir abi?
750 olur fiyatı.
750 lira. Teşekkür ettik abim. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler abi. Arkadaşlar bütün yem malzemesi her şeyi mevcut abimizde.
Gel.
Tamamlayalım.
Gel. Gel. Yine güzel bir e, tezgah var burada.
Sevdiğimiz bir abimizin.
Evet. Güzel bir esnaf var.
Bayağı artık samimi olduk geze geze.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Abi altına toprak mı sermişler?
Çok güzel ilgilenmiş. Evet arkadaşlar. Altına farklı bir kum şekli koymuş.
Nedir abi onun sebebi? Bir bilgin var mı bu konuda?
Hayvan soğuk almasın diye. Dışkı, dışkı yaptığında direkt kurusun diye yapmış onu.
Soğuk almasın. Hı hı.
Güzel. Gösteriş kafesleri zaten bunlar.
Peki hayvana bir faydası var mı o kumun?
Zarar gelmesin diye yapılıyor. Faydası o.
Zarar gelmesin.
Güzel mozaikler var yine burada.
Maşallah. Ben dedim acaba kumun toprağın içindeki minerali falan mı yiyor? O mu iyi geliyor acaba?
İhtiya- ihtiyaç duyarsa hayvan yer zaten. Hay maşallah.
Bir nevi doğal ortam sağlamak hayvanlara. Bayağı iri abi bu da. Bunun cinsi ne abi?
Vallahi bunun cinsini bilemedim.
Hayda. Bilemedim. Hayret.
Bile, bi- bilesim gelmedi.
Hayret.
Bilesim gelmedi.
Bence beni kandırıyorsun sen onun cinsini biliyorsun.
Bilesim gelmedi. Kuş işte. Kanarya.
Arkadaşlar siz yorumda diyorsunuz ki Ferhat abiye soru sor.
Hadi.
Ben Ferhat abiye...
Bunun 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 cinsini bilen arkadaş yorum yapsın hadi.
Heh. Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi biri diyecek Malinova. Nereden bileceksin? Ötmeden nasıl anlayacaksın onu?
Heh.
Ağzı kapalı öterse Malinova.
Heh.
E ötmezse o zaman da Malta mı diyeceğiz?
Siz diyorsunuz ki Ferhat abiye soru sor, soru sor, soru sor.
Aa sordum.
Ben soruyorum, <laughs> o beni geçiştiriyor.
Hadi gel gel.
Bak.
Yine güzel bir erkek burada. Yakışıklı, heybetli, cakcaklı.
Maşallah.
Fiyat sormuyoruz çünkü esnaf şu an müsait değil. Müsait olur.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Hayırlı işleriniz olsun abi. Bunlarda da yine albino olarak geçiyor mu beyazlar?
Bak beyaz örnek veriyorum. Hard roller diyorlar bunlara.
Pardon.
Mozaiki var. Bunun e, renge göre, kaliteye göre fiyat.
Mozaik. Mozaikler yediği yeme göre renk alanlardı değil mi?
Evet bak mozaik bunlar. Beyaz kızaran kuşlar maskelisi.
Evet, öğreniyorum.
Genelde erkekler maske yapıyor onlarda. Surat maskesi. Bak burada Gloster'le Gres kırması iri bir e, tepeli var.
O burada da bayağı iri bir Gloster var yine.
O Gloster değil. Gloster iri olmaz.
Ulan Gloster dedik, tutturduk sandık.
Gres iri olur ama yemez.
Ha, Gres az önceki şeyi söylemişti.
Gres de tepeli.
Tepeli.
Evet. Ne kadar abi kanaryaların fiyatları?
100 lira, 125 lira.
100-125 arası. Maşallah.
Bereketli olsun abi, hayırlı işleriniz olsun.
Ömer gel gel. Bu- bunu çek ya. Abim şunu görebilir miyiz? Yakışıklı abi görebilir miyiz?
Maşallah. Çok güzel.
Ne kadar bunun fiyatı?
150.
Maşallah. Güzel renk yapmış.
Maşallah. Arkadaşlar gayet iri. Hayırlı işlerin olsun abi. Yabancı da değilmiş. <laughs> Biz de.
Bizde. Evet. Bunun sol sağ kanadında biraz problem var ama e, güzel bir dişi.
Damızlık olarak bakılabilir.
Burada tepeliler var. Ömer sen seversin bak.
Tepelinin her türlüsünü seviyoruz arkadaşlar.
Evet. Ne kadar abi bunların tepelilerin fiyatları?
400 lira.
400 lira takım. Maşallah.
Ömer de hep lüks seviyor ya.
Senin senin sevdiklerin hep tuzlu olur.
Çok sinirlisin.
Muhabbetlerin çifti ne kadar?
300 liralık abi.
300 lira.
300 lira. Oo şu renk efsane. Şunlar efsane. Maşallah.
Evet yanında da var aynı rengin benzerleri.
Ama şu soldaki senin sevdiğin renklerin karışımı.
Evet e, ben bu renkleri normalde üretim yaparken de çok seviyorum.
Evet.
Yeşil pek ilgimi çekmiyor. Kalabalık olduğu için.
Hazır pazarlık mı var?
Hayır. Yasak olan sakalardan var.
O zaman devam edelim.
Çekmeyelim göstermeyelim. Gel bakalım. Biz karşıya geçtik miydik abi?
Geçmedik abi.
Hadi geçelim abi. Oo bak haz- hazır eşleşiyorlar.
Arkadaşlar kesinlikle Saka'yı desteklemiyoruz. O yüzden çekmedik. Kimse yanlış anlamasın.
Almayın satmayın.
Saka doğa kuşudur. Alımı satımı yasaktır. Kesinlikle bizi takip eden insanlar bunu yapmasın. Sizden tek ricamız. Doğanın hayvanı doğada kalsın.
Evet. Bir arkadaşımız da bunun e, muhabbetini yapmıştık. E, sarı olunca albino oluyor dedi. Hayır arkadaşlar sarı gözü siyahsa ben bunlar lutino diye geçer.
Göz beyaz olursa kırmızı olursa albino diye geçer.
Göz kırmızı olursa albino olur.
Evet doğru. Rengi önemli değil değil mi? Gözün kırmızı olması.
Düz renk olacak.
Düz renk gözün kırmızı olması.
Yani zaten diğer parçalı renklerde göz kırmızı olmaz kolay kolay.
Evet.
Binde bir denk gelir.
Buna albino diyen arkadaş zaten kör oldu şu an.
Hayır bu lutino. Yani bu benim bilgim. Yanlış anlama. Arkadaş albino biliyordur bir şey diyemem.
evet. Aha.
Ama benim bilgim bu. Geçmişteki bilgim bu.
Doğrudur.
Maşallah. Ha. Bunlar da hadi bil bakalım Ömer. Sevda papağanı mı cennet papağanı mı?
Şimdi bakayım abi Gökhan abine, Gökhan abiye de selam olsun Gökhan Ay. Bence bunlar sev sevda papağanı.
Ömer de yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Gaga kırmızı olursa, göz etrafı etli olursa, gösterişli böyle beyaz olursa cennet papağanı.
Evet. Yani böyle aynen.
Böyle mat e, gaga özellikle e, açık normal renkse bunlar sevda papağanı.
Teşekkür ederim Gökhan Ay. Yüzümü kara çıkartmadın. <laughs> Oo maşallah.
Maşallah.
Şu Evet.
Bunlar iri boy yavrular. Güzel muhabbetler yine.
Maşallah.
Ay maşallah. He.
Hayırlı işler abi.
Kaliteli kaliteli güllü Japonesler. Ben yerdekini çok beğendim gene.
Yine senin sevdiğin renkler.
Bak şu dişiyi çok beğendim arkadaşlar. Abi ne kadar bunların fiyatları?
Tane 200 lira gülüm bunlar.
Ta- tane 200 lira.
Japones içinde kırmızı göz de var.
Maşallah. Kırmızı göz olunca ne diyorduk abi? Albino. Peki siyah gözlü olursa?
Ya genelde
Lutino.
Lutino. Evet.
DF Lutino tabii.
Biz bir arkadaşla onu tartıştık da gözü kırmızı olsun diyor.
Maşallah abi.
O Lutino. Ya dedim göz kırmızıysa albinodur. Lutino değil.
Albinodur beyaz ama.
Beyaz da sarıda olur diyor. Düz sarıyla düz beyaz olur.
Da lutino diyorlar bazen rengi için.
Yok lutino sarı olup gözü siyah olursa diyorlar. Ben bildiğimi söylüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bende var 3 takım var.
Evet var.
Maşallah.
Sarılı beyazlı eşler.
Şimdi şöyle bir şey var. Kırmızı gözlerde 3-4 ay sonra görme zayıflığı başlıyor.
Düz renk, kırmızı göz. Doğru mudur?
İnsanlarda da var abi.
Geldi geldi. Görme kusuru.
Albino deniyor.
Görme kusuru.
Bir takım kırmızı göz, beyaz ikisi de
Kaşlara kadar beyaz, göz dediğin gibi kırmızımsı. Öyle oldu mu
Hı hı, Maşallah.
dişi erkek. Bir takım
insanlarda da var.
Görme kusuru aslında bu.
Çok iyi, çok iyi görmüyorlar ama
beyaz.
Evet.
gene de görüyorlar.
Bereketli olsun. O Forpus bebekler. Bir zamanlar bizim de böyle bebeklerimiz vardı.
Gene olacak.
Hangisi abi?
Geliyorlar, yoldalar.
Yoldalar aynen öyle.
Kaliteli yerli üretim gelecek.
Bunlar mı?
Abi ben böyle Hint bülbülü görmedim daha önce.
Bu, bu e,
Bu da mı yemden dolayı
Bunlar özel bir takım abi.
şöyle diyeyim mas-
oluyor?
Özel bir
maske biraz da kaliteli bir kuş üstteki özellikle.
Hı.
Kuş farklı güzel yarışıyor.
özel özel bir takım. Bir tane erkek alalım.
Ben ilk defa böyle bir Hint
Tek kalmışsa onu getireyim.
Zaten
bülbülü gördüm abi.
Yok.
öyle renk yok piyasada.
Güzel bir kalite, kaliteli bülbül. Ne kadar bunların fiyatları?
Hangisi kardeşim?
Bülbüllerim.
Bu Hint bülbülü özel bir cinstir. Bu e, bunların değişik bir ismi var. Bu alttakiler karayanak. Bunlar da biraz farklıdır. E, özelliğine göre renk, renkten özellikten fark ediyor.
Şu erkek çok güzel. Bunun fiyatı ne?
Bu bu takım olarak 100 lira istiyoruz.
Hiçbir şey be abi.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu bir arkadaş tarafından böyle sizin gibi videoları çekilmiş ve bazı dernekler tarafından da eee, güzellik yarışmalarında birinci seçilmiş.
Evet.
Ondan sonra elimize geldi. Bu kuş ödüllü bir kuş öyle diye.
Bedava abi. Fiyatı çok uygun.
Bedava abi.
Söylüyorum ben sana. Olan da 100 lira gerçekten uygun bir rakam bu kuşa göre. Eee, çoğu da şimdi alışmış 10 liraya 5 liraya 20 liraya kuş yok mu diye kuş kalmadı yani.
Yok. 10 liraya artık kuş yok be. Arkadaşlar kırmızıyı özellikle e, tek geçerim. Çok güzel bir bülbül.
Evet.
Pazarda böylesi yok.
Görseli 100 lirayı doldurur zaten.
Bence de.
Abim hayırlı işlerin olsun.
Gülleri göster diyecektim yan yana.
Ay, ama sen de seversin bu rengi yine. Sağdaki renk yine senin tarzına kaçıyor.
Bunlar mı? Bunlar 150 lira.
Kafa sarı.
Hayırlı işler abim.
150.
Oo, selamünaleyküm.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Maşallah.
Kaçar para kanaryalar? Şöyle beyaz beyaz şapkalı 150.
150, 150.
Burada güzel kuşlar var arkadaşlar. Bak Gloster böyle ufak.
Beyaz kanarya 150.
Kafa kafa tepeli gösterişli. Onların he, düzü de oluyor ama uf- ufak olacak.
Onlar Gloster oluyor. Tamam. Şimdi anladım abi.
Bak bu kırma Gloster değil üstteki. Beyaz olan.
İri olan.
Ha, tepeli ama Gloster değil.
Anladım.
Bak burada yine bir çift var. Bakalım. Bunların fiyatı ne kadar abi? Fiyat? 100, 130. 130. Maşallah. Arkadaşlar güzel kanaryalar var gene bu arkadaşımızda da. Şöyle gösterelim.
Şu güzellikleri bir daha gösteriyorum. Hayırlı işler abi.
İnternet, internet kanalı için mi çekiyorsun?
Evet abi.
Ne için?
Hobi Bahçesi FERHAT ÖZTÜRK YouTube kanalımız var abi.
Tamam.
Orada yayınlıyoruz.
Tamam.
Artık ne kadar izlenirse belki 100 bin kişi seni izleyecek burada. Tamam abi.
Tamam, tamam. Sağ ol.
Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar pazarın sonuna doğru yaklaştık. Son bir yakışıklı dayımı çekelim. Papağanlar var burada. Abi hayırlı işler. Dayım soğukta biraz kaldı. Üşümüş. Papağanların takımı ne kadar abi? 1000 lira. Burada sevdalar 500 lira.
Sevda papağanları.
Bunlar sevdalar arkadaşlar.
Buğra abi karıdırdırı. <laughs> gel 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 karıdırdırı. Papağanda da oluyormuş.
Bu karı bunun başının etini yemiş.
<laughs>
Gel.
Abi.
Aa, Golden Finch'ler var bak arkadaşlar.
İşte Golden Finch. Bak bunu bilirdim. Sorsan da bilirdim.
Diğer bir adı ne? Hadi bakalım.
Yok onu bilmiyorum ama gökkuşağı da diyorlar.
Ha, ha gökkuşağı ispinozu.
Ha doğru biliyormuşum o zaman tamam.
Abi ispinozların fiyatı ne kadar gökkuşakları? 200 lira tanesi. Çok güzel bak rengi çok güzel olanlar.
Ama of. Peki abi benim şimdi tahminimce bunlarda mat renkli olanlarla parlak renkli olanlarda dişi erkek ay- ayırt edilir. Doğru mu?
Erkekler genelde yakışıklı olanlar. Daha çok rengi güzel olanlar.
Yine vurdu. <laughs> Yine vurdu gol oldu.
Tabii e, dişiler mat renkliler.
Bunları biz bir yerde sormuştuk. 20'şer lira demişlerdi. Ne bülbülüydü bunlar?
20, 30. Bunlar genelde diğerlerine bakıcı yaptırılıyor arkadaşlar. Bengal.
Hmm, Bengal.
Hı hı. Burada değişik papağan var Ömer.
Aa, Gökhan Ay yine selamlar.
Evet.
<laughs>
Gökhan'ın da reklamını iyi yapıyoruz ha. Hadi bakalım.
Abi.
Aykuş Kanatlı Dünyası. Bizi takip edenler diğer arkadaşımızı da takip edebilir.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Pakistan.
Papağanların en çok söylediği cümle. Ne bağırıyorsun? <laughs> Oo, bolca sultanlar var maşallah.
Burada Mıyık.
Minik.
Burada da var agalar.
İsmini almayacağım siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Abi, abimi rahatsız etmeyeceğiz fazla. Yemek yiyor.
Abim hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler abi.
Afiyet olsun. Ferhat Bey.
Evet. Son şuraya da geçelim.
Geçelim.
Söyle abi duyuyor. Bitiriyoruz arkadaşlar artık. Son.
Arkadaşlar ben videoyu bitir dedikçe sizi düşünüyor. <laughs>
Arkada bak bak. Arkada beyler ne güzel görünüyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun abi.
Şu mesela ne kadar abi?
O dişi.
Ne kadar?
Onun erkeği orada bak. Şu onun erkeği.
Ne kadar abi o?
200 lira olur abi.
200.
Ha, öten bir şey istiyorsan bunlar var bak.
Ne bağırıyor öyle?
Ver bakayım.
Hazır burada iri kuşlar var. Onları çeksen acı.
Çeke- çekelim yakışıklı abim. Abiler böyle ısınıyor arkadaşlar burada çayla.
He?
Hava soğuk çayla ısınıyorlar burada diyorum böyle.
Ne kadar abi? 250 abi.
Oğlum abi şöyle önde göster.
Arkadaşlar iri çok güzel bir hayvan. Bunlar ne geçiyor abi? İsmi? İsmi ne bunların?
Güreş tavuğu.
Gres.
Burada jumbolar var alttakileri.
Maşallah. Fiyatları 250 lira. İrilerin.
Durmana gerek yok. Ben iyisinin fiyatını söyleyeceğim sana.
Vay beyaz tepeli muhabbet kuşu.
Daha uygun yok mu?
Tepeli beyazın fiyatı ne kadar abi?
Tepeli 150 olur abi.
150 lira. Maşallah çok güzel abi.
Bunları çektirdi.
O jum, jumbolar var.
Arkadakileri mi?
Dur Ömer'cim geldim.
Ha gel.
Maşallah. Bunların takımı ne kadar abi? 400 lira.
Kaç numarada abi? 29 numarada.
Ama pazar bundan sonra kurulmayacakmış.
Haftaya pazar yok.
Abim hayırlı işleriniz olsun.
İster melezler var bak yukarıda.
Saka melezleri mi? Dur dur dur.
Ver bana. Uzatayım öyle çek.
Evet saka melezleri arkadaşlar. Şöyle gösterdik.
Hadi gel böyle gel. Gel hele gel. Kanala abone oldun. Beğeni attın.
E, yorum?
Yorum attın. Allah senden razı olsun Kado. Allah'a emanet ol görüşürüz.